Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bizi soracak olursanız her zaman olduğu gibi muhteşemiz. Şimdi gelelim bugünkü incelememize. Bana son dönem en çok sorulan sorulardan birisi de Ahmet abi 3D print ve 3D modelleme ile yapılan custom işler hakkında ne diyorsun oldu. Ve ben de bu soruyu elimden geldiğince cevapladım hep. Şimdi bu cevabı size nefis bir ürünle anlatarak daha ayrıntılı bir şekilde tekrar vermiş olacağım. Bugün incelemek için stüdyomuzu ziyaret eden Hulk ve Spiderman diorama heykelinin üreticisi Studio Luna. Sevgili Tuğba'nın sahip olduğu stüdyonun Instagram sayfasında info bölümüne bırakıyorum. Oradan kendisini takip edebilirsiniz. Tuğbay bu heykelde heykeli basma, boyama ve detayların üretilme işini üstlenmiş. Yani dosya 3D olarak satın alındıktan sonra Tuğba'ya gitmiş. İncelemeye geçmeden evvel ben size heykelin teknik detayları ilgili de biraz bilgi vereyim. Heykel SLA yazıcı yani reçine baskı kullanılarak üretilmiş. SLA yazıcı kullandığınızda ne değişiyor diye soracak olursanız normal 3D baskılara oranla çok daha detaylı, baskı işsiz, çapaksız, kalıntısız ve ileri boyama tekniklerine çok daha uygun bir üretime müsait oluyor ürünler. Aslında bu da sizin bana abi o izler gözüküyor mu diye sorduğunuz sorunun tam olarak karşılığı. Daha sonra da Hulk'un ve zeminin içi baskıdan sonra ağırlık hissi oluşsun diye doldurulmuş. İşin boyama kısmı tabii ki en önemli ve can alıcı kısmı. Tuğbay ilk işlerinden biri olmasına karşın, daha doğrusu bu alanda, bu ölçekte ilk işlerinden biri olmasına karşın bence gayet iyi iş çıkartmış. Bunu en baştan söyleyeyim. Teknik olarak merak edenler varsa airbrush ve fırça kullanılmış teknik olarak. Aynı zamanda Vallejo ve Warcolors markaları da boya işinde kullanılmış. Olur da bu dosyayı satın alıp bastırmak isterseniz Spiderman, Hulk, Base ve Spiderman'in elleri olmak üzere 3D dosyasında 4 parça olarak yer alıyor. Heykel Base'den Hulk'ın en tepesine kadar 25 santim gibi bir ölçüye sahip. Bana göre ölçeği gayet yeterli. Sergilemesi de oldukça keyifli bu heykelin. Şimdi ufaktan incelemeye doğru geçelim.
Öncelikle minik Spiderman ile başlamak istiyorum. Ebatına rağmen baskı kalitesi son derece temiz ve detaylı. Spider-Man'in anatomik yapısı ölçeğine rağmen, tekrar söylüyorum, net bir şekilde görülebiliyor. Kafa modellemesi gayet başarılı. Kocaman gözleriyle güzel bir modelleme işçiliği görüyorum. Spider-Man'in göğsündeki tabii ki Spider logosunu görüyoruz. Aynı şekilde sırtında da kocaman logo yer almakta. Ben özellikle el modellemesini çok beğendim. Yazıcının kalitesini çok net ortaya çıkartmış. Birçok figür ve heykelden daha iyi iş çıkardığını söyleyebilirim yazıcının. Sevgili Spidey lambanın üzerinde bucalı gibi çömmüş şekilde durduğu için gerilen kaslarını net bir şekilde suitinin üzerinden görüyoruz. Sol elinde ise Hulk'un suratına fırlattığı ağı mevcut. Onun da modellemesi ve baskısı son derece güzel. Bu arada az önce de söylediğim gibi 3D dosyasında Spider-Man'in ağı fırlattığı eli ayrı olarak modellenmiş ama Tuğbay bunu bütün olarak çıkartmış yazıcıdan. Elden çıkan ağ da son derece hassas bu yüzden. Boya işçiliği ise son derece muazzam. Bunda en büyük sebep Tuğbay'ın küçük modellerle çok daha fazla çalışmış olması. Spider-Man'in detayları boyama işinde çok başarılı. Yani net düşüncemi söyleyeyim. Yine birçok üründe gördüğümüz hatalar bu işte yok. Spider-Man'in kıyafetinin üzerindeki çizgiler net bir şekilde gözüküyor. Logolarda da bir sorun görmüyorum. Sadece açıkçası renklerin bir tık daha açık tonda olmasını isterdim ama bu tercih meselesi bu şekilde yapılmış. Genel olarak iştah kabartan bir iş olmuş. Geçelim Hulk'a. Dev vücudunun üzerinde minicik kafasını görüyoruz. Saçının modellemesi gayet güzel. Daracık alnının altında kızgın bir surat ifadesiyle Hulk'ın çatık kaşları sizi karşılıyor. Çenesi, burnu, surat yapısı hem modelleme olarak hem boya işçiliği olarak çok başarılı. Heykelin body'sine bir bakalım. Hulk'ın tüm anatomik yapısı gözler önünde. Her bir kas detayını görebiliyorsunuz. Studio Luna'nın baskı işinde ne kadar kaliteli bir sonuç ortaya koyduğunu bir kez daha belirtmekte fayda görüyorum ben. Dev omuzları, kaslı kolları nefis gözüküyor. Kaslarının arkasında kollarındaki damarlara kadar her şey modellemede mevcut. Ayrıca yine el modellemesini çok beğendiğimi ifade edebilirim, tıpkı Spider-Man'de olduğu gibi. Tabii ki Hulk'ın body'sine baktığınızda gözümüze en çok çarpan yer geniş göğüs kasları ve karın kasları oluyor.
Heykelin arkasından baktığınızda yine Hulk'ın tüm anatomik yapısı heybetiyle karşımıza çıkıyor. Hulk birçok heykelinde olduğu gibi yine mor bir paltolon giyiyor. Paltolonunun paçaları parçalanmış. Ufak ufak dinamizm oluşturan hareketler modellemede mevcut. Boya işçiliğinde kullanılan ton çok hoşuma gitti. Ayrıca gölgelendirmeler de son derece başarılı olmuş. Hulk'ın dev ayaklarının modellemesi yine gayet başarılı. Kemik yapısını ve tırnaklarını da görebiliyoruz. Ben Hulk'ın genel anlamda boyamasını başarılı buldum. Kullanılan renk tonları bence gayet yerinde. Sadece bazı yerlerde gölgelendirmeler ve renk geçişleri biraz sert olmuş. Ama sanırım bu da minyatür boyama ve oradaki alışkanlıklardan kaynaklanıyor. Bence kesinlikle kötü bir durum yok. Sadece tercih meselesi. Şimdi en az heykel kadar başarılı bulduğum base diorama çalışmasına bir bakalım. Hulk'un yol üzerinde durduğu, Spider-Man'in kaldırım tarafında bir elektrik direğinde durduğu base diorama var karşımızda. Spider-Man'in üzerinde bulunduğu elektrik direği gayet güzel modellenmiş. Boya işçiliği de güzel. Hemen altında Daily Bugle gazetesinin kutusu bulunmakta. Modellemesi ve üzerindeki detayları da nefis. El işçiliği takdire şayan. Kaldırımın köşesinde yine bir el emeği gazete var. Çok beğendiğim detaylardan birisi oldu. Ayrıca yolun üzerinde şu gördüğünüz yapraklar 3D modellemede yok. Her biri tamamen el yapımı ile üretilmiş. Heykelin kendisinde olmayan detaylar bunlar. Kendi hayal gücüyle de süslemelerin yapılmış olması gerçekten heykele daha da büyük bir keyif katmış. Base heykelin kompozisyonunu gerçekten çok büyük önemde destekleyen bir tasarıma sahip. Ben beğendiğimi ifade edebilirim tüm heykelle birlikte. Son olarak toparlayacak olursak ülkemizde böyle işlerin çıkıyor olması, bu standartlara artık ulaşılmaya başlanmış olması beni çok mutlu ediyor açıkçası. Sevgili Tuğbay da bu konuda gerçekten başarılı insanlardan birisi. Hem Instagram sayfasını hem de kendisini Twitch yayınlarından takip edebilirsiniz. Ürünle ilgili de şunu söyleyeyim. Zaten bunlar custom işler. Özel sipariş üzerine yapılıyor. Burada 3D modellemenin önemi ortaya çıkıyor. Çok detaylı bir modelleme alırsınız. Bunu bastıracak yer ararken sorun yaşayabilirsiniz. Ya da çok basit bir şey alırsınız. Basıldığında istediği gibi sonuç vermeyebilir. Bu anlamda çok dikkatli hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Modellemenin dosyasına basılmış olan işlerden, internette görüp takip edebileceğiniz işlerden satın alma yapılması gerektiğini düşünüyorum. Eğer alıp da Türkiye'de de bastırmak istiyorsanız bence Studio Luna bunun için en önde gelen alternatiflerden bir tanesi.
Bu tarz bir işin fiyat skalasından merak edenler için söyleyeyim, çok üzücü rakamlar değil. Bunlar custom işler olduğu için bir kez daha söyleyeyim. Yapılacak işe göre fiyatlar değişiyor. O yüzden benim bir fiyat vermem doğru olmaz. Siz kendisiyle iletişime geçip fiyat öğrenebilirsiniz. Figürcünün Seyir Defteri'nin sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı, sosyal mecralarda bizi takip etmeyi ve figürcününseyirdefterinumu ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.